Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir USDT sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin ismi DPay'in. Linki videonun açıklama ve yorum kısmında bırakacağım. Oradan tıklıyorsunuz. Hemen bu ekrana geliyoruz ve kaydolmak için bakın mail adresi 3 kere de şifre girmeniz gerekiyor. Ondan sonra register'a tıklayarak siteye kaydoluyoruz. Evet arkadaşlar, kaydolduktan sonra bizi hemen böyle bir ekrana attı. Burada kazançlar ve günlük getiriler yazıyor. Bunu hemen buradan kapatıyoruz. Öncelikle site yatırımlı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yatırım yapmanız gerekiyor. Yatırım kısmı için bakın hemen burada Recharge bölümü var. Burada isterseniz BEP20, isterseniz TRC20 olarak yatırım yapabilirsiniz. Minimum arkadaşlar 15 USDT, yani 15 dolarlık bir yatırım yapmanız gerekiyor. Hemen copy diyerek adresi kopyalayıp oraya 15 dolar yatırıyorsunuz. Öncelikle tabii bu miktar size bağlı arkadaşlar. İsterseniz 100, 200, 300 dolar fark etmez. Bütçenize göre yatırabilirsiniz. Ondan sonra hemen alttan Quantify kısmına geliyoruz. Arkadaşlar daha bir saat önce açıldı site. Görüyorsunuz. Burada arkadaşlar click Quantify dedi. Hemen tıklayınca verdi arkadaşlar paramızı. Hemen burada göstereyim, bakın 2 USDT verdi, görüyorsunuz. Şimdi 22 saat sonra buradan tekrar alabileceğim arkadaşlar. Ben de zaten 15 dolar yatırmıştım. Şimdi arkadaşlar bu 2 doları çekmek için hemen bakın withdraw kısmına geliyoruz. Arkadaşlar şimdi hemen bu bölümde üstten iki seçenek var. BEP20'yi seçiyorum ben. Oraya çekiyorum genellikle. Buraya cüzdan adresimi girdim. Buraya çekim miktarı 2 yazdım. Altta da girişteki şifremizi yazdık. Bu işlemlerden sonra hemen bakın confirm withdrawal kısmına tıklıyorum. Bakın hemen successful dedi. Çekimim arkadaşlar 1-2 dakika içerisinde benim cüzdan adresime geçecektir. Onun öncesinde team kısmı var. Hemen onu göstereyim size arkadaşlar. Yani referans kazançları %10, %2 ve %1'lik bu şekilde referans kazançları da var arkadaşlar. Görüyorsunuz bu bölümde. Ondan sonra customer service'te size yardım ediyorlar. Onlarla da haberleşebilirsiniz. En altta da referans linkiniz var. Bunu da copy link diyerek kopyalayıp arkadaşlarınızı davet edebilir ve bu şekilde de onların yaptığı yatırımlardan kazanç elde edebilirsiniz arkadaşlar. Burada da VIP seviyeleri, yani yatırıma göre seviyeler var. Onları da görüyorsunuz burada.
Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi 2 USDT çekimim anında USDT adresime ulaşmış bulunmakta. Siz de buradan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.